Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çizgiden en son çıkan oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada videoya hızlı başladığım için özür dilerim. Heyecanlandım bu ikinci videom olduğu için. Arkadaşlar, bu arada yüzüm görünmediği için özür dilerim. Babamın yapmaya çalıştım olmuyor. O yüzden böyle, böyle oynamak zorundayım. Arkadaşlar, bu arada video çekerken elim gözüküyor mu yorumlara yazın. Arkadaşlar, bu arada karakterim güzel mi? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Arkadaşlar, bu arada videoyu durdurup like atıp kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu videonun sonunda da yapabilirsiniz. Yo ne be? Ya fırtına başlamış ya. Haberim yok. Fırtına direkt gitti nereden? Tamam, kaçıyorum. Ben Türk askeri olduğum için bakın dibinden geçti. Oo. Beni peşinde tak. Türk askeri olduğum için beni yakalamadılar. Kolaydı kolaydı. Hareket etmeyeceğim. Hareket etmeyeceğim. Gereksiz. Cambullalap, cambullalap. Arkadaşlar, eğleniyor musunuz? Takıldığım için siz takıldığıma takılmayın. Çünkü önemli değil. Konuşmalar önemli değildir. Ama videolarda birazcık önemlidir. Ama ben takıldığım için sorun değil. Ama Allah'tan çok fazla takılmıyorum arkadaşlar. Bana hiç gelmiyor ki şapşallar.
Bana hiç gelmiyor ki şapşallar. Bana hiç gelmiyor ki şapşallar. Bana hiç gelmiyor ki şapşallar. Hiç ölmüyorum şapşallar. Hiç ölmüyorum. Arkadaşlar belki kazanabilirim. Belki kazanamam. Bilmem. Çünkü ben bu oyunu hiç, hiç bitiremedim. Arkadaşlar bu arada benim bir tane abim var. Kuzenimizle oynamıştı. Kuzeniyle abim aynı anda bitirmişti. Çünkü şeydi. Bak berabere kalmışlardı. En son ikisi ölmüşlerdi aynı anda. Çok çok saçma bir şey olmuştu. Oley zıplıyoruz. Oley zıplıyoruz. Kaç kişi oynuyor bu oyun Allah'ım. Allah az kalsın çizgiden çıkıyordum Allah. Canınız gidiyor bakın. Durun bakın biraz canım gitti arkadaşlar. Kolay kolay. Çok kolay. Aa, çizgi küçüldü. Çizgi küçüldü, haberim yok. Canınız gitme bu arada. Ama bazen neresi çıkıyor? Aa, hatırladım bunu. Çok çok eğlenceli. İnsanlar üstüne çıkıp kaybediyor. Çok saçma değil mi? Ama binerken ölüyorlar. Mantık veriyor, mantık mantık. Oy oy oy. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Allahu Ekber. Kalk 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 kalk. Gelin siz şuraya, gelin gelin. Ya niye? Gelin siz şuraya, gelin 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 gelin. Gelin arkadaşlar. Ya bu ne ya? Allah'ım ya, Allah'ım ya. Zıp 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 zıplıyor, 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 zıp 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 zıplıyor, zıplıyor, zıp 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 zıplıyor, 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 zıp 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 zıplıyor.
Zıplıyor. Arkadaşlar, bu arada insanlar ve benim de videoda olduğu için çok çok şanslılar. Şu an videoda oynuyorlar. YouTuber olup da videoda olmak çok güzel bir şey. Benim şu an oynayanlar YouTuber olduğumu bilmiyor. Onlara ben söylemedim YouTuber olduğumu. Gelin siz şuraya, gelin gelin gelin. Ya ne oluyor? Ne oluyor? 15 kişi var şu an. Dın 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 dın. Bak buraya çıkalım. Bu adamın elinde bomba var. Şimdi adam ölecek, adam ölecek. Elinde bomba var. Ne oluyor? Ne ödüm koptu. Ne oluyor be? Ya.
Shell, meat, lettuce, cheese.
Arkadaşlar, adını unuttum ama.
Lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Neydi be?
It's raining tacos.
Oh. Ama
Raining
tacos. Aman ama tacos.
Raining tacos.
Ya. Is very cycles. Ananı tacos. Asamımsı Asaka cactus kaluti. Is very cycle. Very cycle amanamıcı. Son 22 kişi. Yo. La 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 la. Bowling top geç. Arkadaşlar, hayır hayır hayır. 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 Nasıl? Nasıl kaybederim? Nasıl kaybederim? Ya arkadaşlar ya. Çok zordu ya. Nasıl kaybettim öyle ya? Nasıl kaybettim öyle ya? Arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna gelelim.